Teşekkürler Turhan Seven. Şu anda Topuk Yaylası'nda çok ciddi bir coşku yaşanıyor. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım taraftarların olduğu noktaya gitti antrenman sonrasında ve şu anda taraftarların yoğun ilgisine cevap veriyor. Taraftarlarla sohbet ediyor, onlara imza veriyor ve e, onların sevgi gösterileriyle şu anda karşılanıyor. Çok sayıda Fenerbahçe taraftarı sabahın erken saatlerinde geldiler antrenmanı izlemek için ve takıma destek vermek için. Ve bu süreçte Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım da antrenmanı izledi. Antrenman sonrasında başkanımız şu anda taraftarların olduğu noktaya gitti. Yanında Acun Ilıcalı da var. Ve birlikte şu anda taraftarları selamlıyorlar. Seni seviyoruz diye sevgilerini dile getiriyorlar. Antrenman boyunca da başkanımız için sevgi gösterileri vardı, tezahüratlar vardı. Şu anda başkanımızla sohbet etme fırsatı buluyorlar. Futbolcular antrenmanın ardından taraftarların olduğu noktaya geldiler. Onlara imza verdiler. Onlarla sohbet ettiler. Ardından şimdi taraftarlar için büyük şans, Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım'la birlikte taraftarları selamlıyorlar. Başkanımız ve Acun Ilıcalı taraftarların olduğu noktadalar. Başkanımızla sohbet etme imkanı var taraftarların. Dün akşam saatlerinde geldi Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım. Akşam antrenmanında da teknik heyetle ve futbolcularla sohbet etti. Onlara sevgilerini dile getirdi ve yeni sezon için inancını onlarla paylaştı. Teknik heyet de çalışmalar hakkında bilgi verdi. Futbolcular son durumlarını anlattılar. Başkanımızla sohbet ettiler. Zaten hep var olan o baba oğul diyaloğu aynı şekilde devam ediyor. Bütün sıcaklığıyla Başkanımız bütün futbolculara yakın ilgi gösterdi. Yeni gelen transferlerle yakından ilgilendi. Onlarla sohbet etti. Ardından bugün sabah antrenmanında da yine Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım futbolcuları takip etti, izledi ve sonrasında oyuncularla sohbet etti. Biraz önce Alper Potuk'la karşılaştı ve onunla sohbet ettikten sonra burada fiziksel engelli Fenerbahçe taraftarları vardı. Onlarla ilgilenmesini istedi. Diğer futbolcuları da çağırdı yanına ve Fenerbahçe taraftarlarıyla yakından ilgilenilmesini istedi. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım Sonrasında taraftarların olduğu noktaya gitti. Biz canlı yayında ekranlarınıza taşıyoruz bu sıcak görüntüleri. Yanında ünlü program yapımcısı Acun Ilıcalı da var. Başkanımızın davetiyle o da Topuk Yaylası'nda Fenerbahçe Spor Kulübü tesislerinde ve şu anda yoğun ilgi, coşku, sevgi devam ediyor. Başkanımız Aziz Yıldırım'ın fotoğrafları, posterleri var taraftarların ellerinde. Geldikleri andan itibaren başkanımız lehine tezahüratlarla ona sevgilerini göstermişlerdi. Bu arada Emre Belözoğlu, Kadleç, görebildiğimiz futbolcular Bekir, Kayt, Salih, Holmen. Evet, bu oyuncular da taraftarlarla ilgileniyorlar. Yine Webo aynı şekilde taraftarların yanındalar. Onlara ilgi gösteriyorlar, onlarla sohbet ediyorlar. Fenerbahçe Spor Kulübü Topuk Yaylası tesislerinde oldukça güzel, sıcak bir atmosfer var. Ve bu muhteşem tesiste taraftarlarla başkanımız arasındaki sevgi ve özellikle de sıcak görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım, Fenerbahçe Spor Kulübü Topuk Yaylası tesislerinin yapım aşamasının tamamında buradaydı ve temel atıldığı andan, hatta arazi ilk keşfedildiği andan itibaren sürekli olarak kontrol etti çalışmaları, tek tek ilgilendi, bütün detaylarla ilgilendi. Bir an olsun buradan ayrılmadı, İlgisini buradan eksik etmedi ve sürekli olarak çalışmaları yakından takip ederek yapılması gerekenler hakkında, ihtiyaçlar hakkında yetkililere, görevlilere bilgiler verdi. Şu anda burada Fenerbahçe Spor Kulübü Topuk Yaylası tesislerinde FIFA standartlarında iki futbol sahası var. Atletizm çalışmaları için tartan pist var ve tartan pistte şu anda Halil Akkaş çalışmalarını sürdürüyor. Yine Çok güzel bir gölün yanında nefis bir manzarada doğa harikası bir tesis ve burada aynı zamanda bir basketbol ve voleybol salonu söz konusu. Salonda hem basketbolcular kamp yapabiliyorlar, çalışmalarını yapabiliyorlar. Standart ölçülerde oldukça güzel bir salon var burada. Aynı zamanda voleybolcular da antrenmanlarını yapıp kamplarını burada gerçekleştirebiliyorlar. Boks şubesi, masa tenisi ve diğer branşlar Fenerbahçe'nin futbol dışındaki branşlarında faaliyet gösteren sporcular da rahatlıkla burada kamp yapabiliyorlar. Az önce de belirttiğimiz gibi örneğin Halil Akkaş şu anda kampını sürdürüyor. Yine başkanımız dün akşam geldiği andan itibaren bütün detayları tek tek gözden geçirdi. Salonda, salonda incelemelerde bulundu. Aynı zamanda tesisin farklı noktalarında yapılan çalışmaları takip etti. Koşu pistini tekrar inceledi. Aynı zamanda gölde yoğun miktarda balık da var. Burada çevre köylerden gelen vatandaşlar zamanlarını hoşça geçirebiliyorlar, balık tutabiliyorlar, piknik yapabiliyorlar. Fenerbahçe Spor Kulübü burada piknik yapılabilmesi ve orman için tehlike olmaması için barbeküler getirmişti. Ormanın çeşitli noktalarına mermer barbeküler yerleştirilmişti. Dolayısıyla sadece Fenerbahçe Spor Kulübü'ne değil, aynı zamanda çevre köylerde yaşayan ve dışarıdan gelen, burada keyifli zaman geçirmek isteyen vatandaşlar için de oldukça güzel bir ortam hazırlandı. Bunun dışında U yirmi milli takımımız Dünya Kupası hazırlıklarını Fenerbahçe Spor Kulübü Can Bartu, Fenerbahçe Spor Kulübü Topuk Yaylası tesislerinde gerçekleştirmişti. Fenerbahçe'nin dışında milli takıma da hizmet eden ve milli takım sporcularını da ağırlayan bir tesis hüviyetinde. Şu anda Topuk Yaylası tesisleri sadece sporcular için değil, aynı zamanda Fenerbahçe Spor Kulübü adına gelen misafirleri de en iyi şekilde ağırlayan uzman bir ekip var burada. Çimlerin bakımından diğer unsurların hem bakımı hem yapımı ile ilgili, aynı zamanda yine buradaki tesisin misafirlerini ağırlaması konusunda bütün detayların düşünüldüğü ve bütün detaylarıyla en iyi hizmetin verildiği bir ortam söz konusu. Kendi alanında her noktada uzman isimler burada görev yapıyor. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım şu anda taraftarlarla bir araya geldi ve onların sevgi seliyle şu anda sizler de izliyorsunuz. Onların sevgisiyle karşılanıyor.
Forma istiyor ya.
Futbolcular tek tek taraftarlarla bir araya geldiler. Onlara imza dağıttılar. Bazı futbolcular antrenman tişörtlerini taraftarlara verdiler. Bugün öğleden sonra izinli takım, yarın da izinli. Pazartesi sabah antrenmanıyla hazırlıklara devam edilecek. Oldukça yoğun bir şekilde giden zorlu antrenmanların ardından Sarı lacivertli futbolcular bugün ve yarın izin yapacaklar. Biraz dinlenme şansları olacak. Aileleriyle zaman geçirecekler. Pazartesi tempo artarak devam edecek. Gerçekten çok güzel görüntüler. Çok sayıda Fenerbahçe taraftarı formalarıyla, Fenerium ürünleriyle Topuk Yaylası tesislerindeler ve burada sevgi seli devam ediyor. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım taraftarlarla sohbetini sürdürüyor ve bir taraftan da Alper Potuk basın mensuplarının sorularını yanıtlamak için hazırlıklarını tamamladı. Şimdi başkanımızın taraftarlarla olan bu sıcak görüntüleri devam ederken Alper Potuk'un açıklamalarını da dinleme şansımız olacak.
Abi Behçet'i çağırın yeter ya.
Şu anda basın toplantısı için hazırlıklar sürüyor. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Alper Potuk basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Şu anda antrenman sonrasında o da medya mensuplarının olduğu noktaya geldi ve yavaş yavaş Hazırlıklar tamamlandıktan sonra basın mensuplarının sorularına cevap verecek Alper Potuk. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım yine taraftarların sevgi gösterileriyle onlarla olan sohbetine devam ediyor. Onlarla tek tek ilgileniyor, imza dağıtıyor, sohbet ediyor ve desteklerini ve ilgilerini taraftarlardan eksik etmiyor. Şimdi yavaş yavaş basın mensubu arkadaşlar basın toplantısının yapılacağı noktaya geldiler. Hazırlıklar tam anlamıyla bittiğinde Alper Potuk basın mensuplarının sorularına cevap verecek. Özellikle yoğun çalışma programının ardından, temponun ardından Alper'in neler söyleyeceği merak ediliyor. Christian Baroni bu arada Yobo'nun ardından o da Alper'i sıkıştırdı. Şimdi evet, bütün hazırlıklar tamamlandığında
Hazır mıyız? on saniye.
evet, sözü artık Alper Potuk'a bırakıyoruz biz de.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ee, bugün de Alper Potuk bizlerle birlikte olacak.